Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Ebu'l Kasım el Mustafa Muhammed Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibine tahirin. Peygamber Efendimiz hadiste şöyle buyuruyor. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Her kötü davranışın ardından iyi bir amel işle ki o günahı silsin. İnsanlara güzel ahlak ile davran. Peygamberin buyurduğu hadis, müminler için, inananlar için üç buyruk içerir, üç tavsiye içerir. Bunların ilki Allah'a kayıtsız ve şartsız korkudur. Allah'tan korkmak, Allah'tan çekinmek. Kul ile Allah'ın arasında olan irtibatı hangi açıdan korku içermesi gerekiyor? Hangi boyutta Allah'tan korkmamız gerekiyor? Niçin Allah'tan korkmamız gerekiyor bizim? Korkulması gereken Allah'ın zatı değildir. Korkulması gereken Allah'ın kendisi değildir. Belki Allah'ın sıfatlarından olan Allah'ın adaletidir bizi korkutan, korkutması gereken. Hani Cevşen Kebir duasında okuyoruz ya, Ya men la yurca illa fadluhu ve la yukhafu illa adluhu. Ey ancak fazileti ve keremi ümit veren ve ancak adaleti korku salan, ancak adaleti korkutan. Adalet tabiatında korkulacak bir şey olmasa da aslında adaletten korkan biri kendi geçmişinden korkar. Kendi amellerin neticesinden korkar. Ne ki adaletin kendisinden korksun. Hayır, kendi amellerinden korkuyor. Kendi amelleri onu nereye sürükleyeceğini bildiği için korkuyor Allah'ın adaletinden. Hazreti Ali de buyuruyor hadisinde, kendi günahınızdan başka hiçbir şeyden korkmayın.
İslami ahlakta söz konusu olan korku veyahut da Allah'tan korkmak, Allah'tan çekinmek çeşitli mertebelere ayrılır. Bu mertebelerin ilki insan kendi amellerin eksikliğinden dolayı kaynaklanan korkudur. Yani insan amellerini eksik işliyor, İnsan yapması gerektiğini yapmıyor, belki yapmaması gerektiğini yapıyor ve bundan dolayı bu amellerin neticesinden korkuyor ve ondan dolayı Allah'tan sakınıyor. Yani Allah'tan değil de belki Allah'ın cezasından korkuyor. Allah evliyaların korkusu ise, Allah'a yakın olanların, Allah'ın dostların korkusu ise Allah ile kazandıkları o yakınlığı kaybetmektir. Yani ben bir yere ulaştım, ben Allah'a manevi açıdan yaklaştım ve bu Allah'a yakınlığımı kaybetmekten korkuyorum artık. Küçük bir olaydan, yanlış bir amelden, küçük bir hatadan dolayı bu yakınlığımı kaybetmekten korkuyorum ben. Artık hayatıma bu lezzet veren yakınlık kaybolmasından korkuyorum. Bunun bir üst mertebesi ise Allah'ın zatını, Allah'ın sonsuz azametini, kudretini, gücünü, Allah'ın büyüklüğünü hayal ettiğimizde, onu tesevvür ettiğimizde içimizde oluşan o korkudur. İşte bu korku gerçekten âli makamlara yetişmişlerin korkusudur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Öyle kişilerdir ki onlar Allah anılınca, Allah Allah'ı andıklarında yüreklere oynar korkudan. Çünkü Allah'ın azametini, Allah'ın büyüklüğünü, Allah'ın kudret ve gücünü derk etmiş bunlar. Peki bu korku bizim hayatımızı hangi şekilde etkilemesi gerekiyor? Hangi şekilde etkiler bizi?
Allah'tan korkmanın hem dünyada bize faydası vardır, hem dünyada bize getirisi vardır, hem ahirette, hem edebi hayatımızda. Ahiretteki faydası, ahiretteki yararı aşikardır. Allah'ın bu dünyada Allah'tan korkmamız, o ebedi hayatta saadete, huzura kavuşmamıza sebep olur. O ebedi hayatta bizi, bize güzel yerler tayin eder Allah bu korkudan dolayı. Bu korku bizi güzel yerlere taşır ahirette. Peki dünyada? Dünya için Allah şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furqana. Ey inananlar, ey iman edenler, Allah'tan sakınırsanız eğer, Allah'tan korkarsanız eğer, hayırla şerri ayırt etme kabiliyetini verir size Allah. Allah size bir güç, bir kudret verir ki hayırla şerri ayırt edebilirsiniz artık. Hak ile batılı ayırt edebilirsiniz artık. Ve eğer Aşura günü Kerbela'da Hür gibileri Yezid ordusundan İmam Hüseyin'in yanına gidip tövbe ediyorsa, şüphesiz Allah'ın bu kabiliyetinden, Allah onlara verdiği bu güçtendir. Hürr'ün samimi Allah korkusundandır bu. Ömer Saadlar İmam Hüseyin kim olduğunu bilmiyor muydu? Ömer Saadlar İmam Hüseyin peygamberin biricik torunu olduğunu bilmiyorlar mıydı? Ömer Saadlar peygamber İmam Hüseyin hakkında buyurduğu hadisleri duymamış mıydı? Duymuşlardı elbette. Elbette İmam Hüseyin kim olduğunu biliyorlardı. Ömer Saad'ın kendisinden nakledilir. Ömer Saad diyor ki Aşura günü ben kendimi cennetle cehennem arasında görüyorum. Ama işte hakla batılı ayırt etme kabiliyeti olmadığı için, Ömer Saad'ın Allah korkusu olmadığı için dünyavi makamlar, dünyavi mal ve mülk onun için daha ağır basıyor. Öyle ki bir rey valiliğine, bir şehrin valiliğine peygamberin biricik torununu katlediyor. Bir makam uğruna, bir dünya makamı için ebedi hayatını çöpe atıyor. Ebedi hayatından, ebedi saadetten vazgeçiyor.
Bunlar Allah korkusu olmamaktan, olmamasından dolayı kaynaklanan şeylerdir. Bu Ömer Saad'ın Allah'tan dahi korkmadığını gösterir. Çünkü Allah'tan korksaydı eğer, şüphesiz hak ile batılı Yezid ile Hüseyin arasında hak ile batılı ayırt edebilirdi. Bizler Hürleri örnek almalıyız kendimize. Bizler Zuheyrleri almamız gerekiyor kendimize örnek. Zuheyr ele, Zuheyr eğer İmam Hüseyin'le bir görüşmede ikna oluyorsa, İmam Hüseyin'le bir görüşmede hakkı tanıyorsa, bilin ki bu Zuheyr'in Allah korkusundan kaynaklanır, kaynaklanıyordur. Zuheyr'in Allah ile samimi olmasından kaynaklanıyordur. Allah bundan dolayı bu kabiliyeti Zuheyr'e veriyor. Bizler Kerbela şehitlerini amellerimizle anmamız gerekiyor. Bizler Kerbela şehitlerin namazlarını kendi namazlarımız ederek onları anmamız gerekiyor. Bizler İmam Hüseyin'in namazına bakıp kendi namazımızı o şekilde getirmemiz gerekiyor. Ta İmam Hüseyin'i gerçek anlamıyla analım. Bu meclislerle, bu merasimlerle, bu matem tutmakla yetinmememiz gerekiyor. Bir İmam Hüseyin'in Kerbela'daki Aşura günü namazına bakın. Bir de kendi namazlarımıza bakalım. Bir o savaş meydanında ok yağmasına rağmen kanlı kanlı namaz kılan İmam Hüseyin yarenlerine bakın. Bir de kendi günlük hayatımızda kıldığımız namazlara bakın. Gerçekten bizim namazlarımız İmam Hüseyin Şiasına layık bir namaz mı? Gerçekten bizim namazlarımız İmam Hüseyin'e zinet midir? Hani İmam Cafer Sadık buyuruyor ya, bize zinet olun amellerinizle. Kendimizi bir gözden geçirelim. Bizim namazlarımız gerçekten İmam Hüseyin'e zinet midir? Her şeyden önce biz namaz kıldığımızda kimin karşısında durduğumuzun farkına varmalıyız. Kime ibadet ediyoruz biz? Ben ne için kalktım sabahın üçünde, dördünde bu namazı kılıyorum? Niçin?
Namaz alışkanlık haline gelmemesi gerekiyor. Namazı, her namazı, öğlen olsun, akşam olsun, sabahı olsun. Namazlarımızda kimin karşısına durduğumuzun farkına varmalıyız. Muhatabımız kimdir? Kimin karşısına çıktım da namaz kılıyorum? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Alemlerin yaratıcısı olan Rahman ve Rahim Allah bizi günde en azından beş defa huzuruna çağırıyor. Bizi günde en az beş defa huzuruna davet ediyor. Biz bu davete hangi şekilde icabet ediyoruz? Biz bu davete hangi şekilde yaklaşıyoruz? Dünya makamına sahip olan bir şahısla görüştüğümüzde, dünyavi bir makamı olan bir şahısla görüştüğümüzde en güzel elbiselerimizi giymeyi biliyoruz. En güzel kokularımızı sürmeyi biliyoruz. En kibar şekilde, en güzel nefslerle onunla konuşmayı biliyoruz. Ama Allah'la konuştuğumuzda, sıra Allah'a geldiğinde niye aynı samimiyeti gösteremiyoruz biz? Allah bizi huzuruna çağırdığında niye aynı samimiyeti Allah'a da gösteremiyoruz? Allah, Allah'ın muhatabı bizim kalplerimizdir, bizim gönlümüzdür, bizim ruhumuzdur. Ve nasıl ki biriyle konuştuğumuzda arkamızı dönüp gitmiyorsak, nasıl ki birisi bizimle konuştuğumuzda çocuk dahi olsa sağa sola bakmıyoruz. Karşı taraftaki muhatabı ciddi alıyoruz. Ama namazlarımızda Allah'ın muhatabı olan kalbimiz, ruhumuz nerelerde acaba? Gerçekten kalple, ruhla mı kılıyoruz bu namazı? Yoksa sadece o zahirdeki hareketlerle mi? Namazın faydalarını düşündüğümüzde ve bizler bu güzellikleri, güzellikleri ihmalkarlık yüzünden elden versek, gerçekten bize deli demeleri yerindedir. Bizlerin deli muamelesi görmemiz yerindedir. Hadislerde Ehl-i Beyt aleyhisselam böyle buyuruyor. Eğer dünya padişahları namazdaki tadın ve keyfin farkına varsalardı, hükümdarlığı bırakıp sürekli namaz kılarlardı.
Bizler ama bu tatlı namazın, bu güzel namazın, bu lezzetli namazın ne zaman farkına varacağız? Gerçekten de Allah'ın bu mihribanlığı, Allah'ın bu mülayimliği karşısında hürler gibi, zuheyrler gibi namaz kılınması gerekiyor. Savaş meydanı cami ayırt etmeden tüm ruhuyla, tüm kalbiyle kılınması gerekiyor bu namaz. Ahlak alimleri rivayetlere dayanarak belirli noktaları belirtmiştir namazda. Buyuruluyor, buyuruluyor ki namaza başlamadan namazın önemini ve Allah'ın azametini göz önünde bulundurun. Namaza başlamadan beş dakika önce bir seccadenin üstüne oturun. Namaz kılacağınız yerin üstüne oturun. Bir düşünün. Aklınızdan geçirin bir. Ben kimin karşısına çıkacağım? Ben kimin için hazırlandım? Kimin için abdestimi aldım? Benim Allahu Ekber tekbiratül ihram getirdikten sonra muhatabım kimdir? Kim duruyor benim karşımda? Ve namazdan önce ve namazdan sonra dua edelim Allah'a. Allah bizleri gerçekten kalbiyle Allah'a yönelip namaz kılanlardan karar kılsın diye. Bizler İmam Hüseyin'in yaverleri, İmam Hüseyin'in yarenleri gibi namaz kılmaya nasip eylesin Allah'ım bizlere. İmam Seccad'ın bir hadisiyle konuşmayı tamamlamak istiyorum. İmam Seccad aleyhisselam buyuruyor ki, namazlarınızı, namazını son kılacağın namazmış gibi kıl. Yani İmam Hüseyin'in Aşura günü kıldığı namaz gibi kıl. Selavat buyurun.
Su görəndə deyərəm vay, vay yaralı ağam ey vay, vay yaralı ağam ey vay.